Oo, G kasa. Pardon, pardon.
Ha, merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Aracınız çok güzelmiş de ne iş yapıyorsunuz acaba?
Aa, teşekkür ederim. Esnafım, şirketlerim var.
Abi ben tanıyorum seni.
Kliniklerim var.
Metin Akay mıydı?
Doğru.
Bu internette yardım videoları yapıyorsun. Kliniğim var.
Metin Akay'da iyilik iyidir.
Bu videolar gerçek mi?
Tabii ki de.
Ya gerçekten insanlara o kadar değişim yapıyorsun.
Tabii ki de yapıyoruz.
Vallahi helal olsun abi. Takip ediyorum ben seni.
Eyvallah.
<laughs> Öyle mi?
Çok. Ben de seni tanıyorum bu arada. Sosyal medyada karşıma çıkmıştın.
Abi o zaman arabayla bir iki tur atma şansımız var mı?
Gel tabii ki.
Abi yalnız araba gerçekten çok iyi. Değeri ne kadar ortalama bunun?
Onu boş ver. Aç mısın?
Gelirim. Oo. Burası mı abi?
Evet geldik.
O gördüğümüz yer bura galiba.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
O videolardaki yer burası galiba abi.
Evet geldik. Burası bizim Levent'teki yerimiz.
Hı hı.
Aynı zamanda Badi İstanbul'da da bir yerimiz var. Şişli'de bir yerimiz var. Birçok insanın dişlerini yapıyoruz ya inanılmaz değişimlerde. Metin Akay'da iyilik iyidir.
Hı hı.
Diş bölümü burası işte. Sever misin bu arada?
Aslan olur bazen.
Bunlar güzel biliyor musun? Suriye'de bir adam getirdim. Bunlar güzel yaptırdım.
Fiyatı da güzel gibi duruyor.
Yani güzel. Burası bizim bekleme alanı. Danışanımız bekleme alanı. Merhaba kızlar.
Ben burada sonsuza kadar beklerim gibi abi.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Gel sen yukarı gezelim.
Biliyorsunuz ki her videoda sizler için bir şey istiyorum. İhtiyacı olan 3 kişiye yardım edecek. Yorumlar arasından seçecek. Abi çok teşekkür ederim.
Allah kabul etsin.